AP jungle oynar mısın diyor. Çok ihtiyacımız yok ya. Ivern olabilirim. Can Ivern'ımız olacak. AP ihtiyacımız olduğunu sanmıyorum çok. Bizim top çocuk fena değil bu arada ya. Sartorius iyi oyuncudur. En azından bu elolarda iyidir yani. Bir yerde oynuyor mu bilmiyorum ama eskiden iyi oyuncuydu. Bildiğim kadarıyla. Aldım ya.
My favorite color is
Basket topuyla oynayacağım ama.
Daisy stampedes when no one is watching.
Smite attı. Güzel smite atması.
You look just like my friend Daisy. You know me,
Şimdi çocuğun iki olması lazım. Yani gelirim gelmesine de. 3 level kesebilir miyiz onu? Kesemeyiz herhalde. Deneyelim ya, go. Go go. Geliyorum. Fena rezil oluyorduk da Allah'tan olmadık ya. Kili Yasuo'ya verdik, o da gitti öldü şimdi. Ay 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 ay. Felus gelmiş şuraya. Ay atıyorlar ya.
Ya da şunu keserim, ilk kuleye alalım, dur. Ward'u var galiba ama. Alacağım. Hı. Aa, bir dive almışlar. Ama yeme artık dive'ları sen de kanka, yani dümdüz dive nasıl yiyorsun ki acaba? O kadar da basit olmamalı ya dive yemesi. Ya normal mi bilmiyorum ki, belki normaldir. Normal de olabilir arkadaşlar, emin değilim. Isn't cringe? Cringe as fuck. Okay. Oğlum nasıl kaçtı o ya elimizden? Keser onu ya, benim shield falan da vuruyor ya. Ya şey tapta. Yani bir de dive de atabiliriz aslında, bilemedim. Almayacağım ejder falan ya, bana ne. Ivern'e bana mı kaldı arkadaşlar ejder almak bir saat? Bence bana kalmamış olmalı ya. Biz de Taliyah gibi oynayalım. Her yere koşup koşup duruyor çocuk. Bir shield alabilir miyim ya? Biz de koşup duralım ya her yere. Okay. Şimdi alabiliriz ejderi aslında. Ha, öldü. Güzel. Trolle kanka öyle. Çok güzel. Trollemeye devam. Magic'i almayacağım ya. Almak da lazım aslında ama. Ay çok kötü yedim onu ya. Kuleyi almaları lazım. Janna tankladı aslında. Ay çok kötü oldu bu. Nasıl ölmedi o? Flash var mı şeyin, Gragas'ın yok. Güzel flash da. Değilmiş. Burada bir tık sattık bir ufaktan. İyi kesti bari, okey. Renekton keser onu aslında.
Kesemezmiş. What the fuck? Oha, İreli adamı yok etti lan. Tabiri caizse adam yok oldu. Bir varmış bir yokmuş oldu ya çocuk. Bu kuleyi alıp bizde de mi savaşacak acaba? Ward varmış burada. Bu niye diğer taraftan gitmedi ya? A bit cringe. Çok değil de a bit. A bit cringe ya. Takım nerede?
Bye-bye, Daisy.
Gel Drake alak bari. Sonunda işe yaradı diyecektim, adam da yaramadı yine. Birazcık tanklayayım şu kuleyi de. Yasuo da çok güven vermiyor ya. Açıkçası. Oğlum şu shield'ın hasarını vursana keselim adamı kanka. Ay ne kadar kötü attım onu ya öyle. Kepaze gibi attık arkadaşlar. Hala gidip dümdüz Rift alabiliriz. Ha 5v5 de yapabiliriz. İtem parası var üstünde ama yine de yapılabilir. Çok da ölmesinler de. 5v5'lerimiz güçlü gibi ya. Mid kuleyi verdik mi? Vermeyiz herhalde. Gragas tutar gibi ya. Sonunda bir tane savaş yaptık ya. Allah sonunda savaş yaptık. Galiba Mejai'yi de alacağım arkadaşlar ben. Öyle gözüküyor. Mejai alınır gibi bu oyun.
Biraz geç mi kaldı kalmak için acaba? Yo, alırım ya. Temi bitirebiliyorum zaten. Tamam, bunu almıyoruz. Ama o gitti zaten galiba. Minyonları alacak. Aa, bırakmıyor çocuk. Bırak da base atayım. Minyonları mı zıplayacak? Şuna bunu speed versem. Güzel direndi adam ama yani tebrik etmek lazım. Botta wave var mı? Yok. Allah. O oyun acayip fiestaydı ya.